Şeyi de
Yayındayız.
Maçkolik'ten şeyi de açalım. İyi akşamlar Erdi.
Yayındayız.
Ha, evet girdik. Evet sevgili YouTube T V K ve Kanal üç yüz altmış iki izleyenlere hepinize merhabalar. Samsunspor sahasında belki de bu sezonun en rahat futbolunu oynayıp en rahat galibiyetini aldı. Denizlispor karşısında beş sıfırlık bir galibiyet. Ee, galibiyet perdesini ikinci dakikada Tomane açtı, yirmi dörtte Yasin, yirmi yedide Fofana. Zaten ilk yarım saatte e, skoru üç sıfıra taşıdık ve bir anlamda maçın da e, fişini çekmiş olduk. elli sekizde bir kez daha Yasin sahneye çıktı ki onun öncesinde iki tane de çok net pozisyon kaçırdı karşı karşıya. yetmişte yine Yasin'le beş sıfırlık bir galibiyet. E, Kaptan Yasin e, sezonun açılış maçında hatırlarsınız e, Balıkesirspor mücadelesinde de hat-trick yapmıştı. Bugün yine e, hat-trick yaptı. Güzel bir galibiyet, coşkulu bir oyun. E, işte çift forvetli, zaman zaman dört dört iki gibi, zaman zaman yine dört iki üç bir gibi oynanan bir e, oyun dizilişi olarak. E, Alper, e, başlayalım kısaca yorumlarımıza. Neler söylersin maça dair?
Evet, e, erken başlayan, yani perdeyi erken açan Tomane, akabinde Yasin, akabinde Fofana, tekrar Yasin, tekrar Yasin. Yani e, bir anlamda Samsunspor'da o üç haftalık beraberlik, kaybedilen altı puanın yerini şu anda gündüz havasında bir güneş açtı diyebiliriz adeta.
Evet.
E, çünkü hava da güzeldi, o ortam da güzeldi, atmosfer de güzeldi. Samsunspor güneş açtı. E, önemli bir galibiyetti. E, maçın hakemi çok konuşuluyordu. Ona rağmen iki tane penaltımız, net bir penaltımız çalınmalı.
Çok net. Çok net. Evet.
E, yani e, maçın hakeminden daha çok e, oynadığımız futbol çok keyifliydi, çok zevk verendi, çok tempoluydu. Oyunun tamamına hükmeden bir Samsunspor vardı.
Hı hı.
E, zaten sürekli dile getirdiğimiz bir şey, e, konulardan biriydi bu. Erken gol bulup fişi erken çekmek.
Evet.
Samsunspor bugün bunu başardı. İlk devrede özellikle e, oynadığı futbolu çok çabuk skora gidebildi, üretebildik. E, özellikle üçüncü bölgede e, Yasin'in geçen hafta yoktu, bugün vardı. Tallo'nunla birlikte yani dörtlü diyebiliriz ön kısmı. E, tabii üçüncü bölge.
on numara diye tabir edelim o bölgeyi. Tallo on numara gibi oynamadı ama on numara bölgesini farklı bir şekilde de olsa doldurunca coşku arttı.
Evet. Sürekli evet. Coşku arttı. Yani o öndeki dörtlünün çok e, yerinde olması, çok yer, performanslarının iyi olması, birbirleriyle iyi anlaşmaları, birbirleriyle e, hani o koordinasyonu çok çabuk atlatmaları çok önemliydi.
Evet.
Fark kaçınılmaz oldu. Erken gollerle birlikte kaçınılmaz oldu. Burada e, tabii ki e, futbolcuların da özellikle yayın öncesinde de, yani maç öncesinde de dile getirdiğimiz gibi orta saha koordinasyonundan bahsetmiştik. Bugün o tuttu. Bugün oldu.
Hı hı.
Bugün gerçekleşti. Samsunspor bugün e, iyi bir ikinci bölge ve üçüncü bölge oyunu oynadı. Her anlamda oynadı. Hatta bunda rakibin e, erkenden oyundan düşmesi de olabilir mi?
Direnci, erken gelen goller.
Erken golle birlikte ve e, Denizlispor'un kadro kalitesi aslında iyi ama neden bu duruma bu, bu kadar farklı skor oldu diye e, düşünebilirsek mesela şundan dolayı yorumlayabiliriz. Samsunspor oyuna başlanmasıyla birlikte, yani oyunun he, oyuna başlamasıyla birlikte direkt hakimiyetini kurdu.
Biraz yanaşalım böyle, evet.
Rakip üzerine direkt hakimiyeti kurdu. İkinci dakika zaten oyunun düşüş noktası oldu. Deniz için düşüş noktası oldu. Akabinde de zaten e, oyunun temposunu sürekli biz yönettik. Biz yükselttik. He, biz yükselttik, biz düşürdük.
İstediğimiz gibi
Özellikle beşinci golden sonra Fuat Hoca'nın değişiklikten sonra Kayan Bayra ve Hasan Kılıç yakaladığımız iki tane pozisyon var ama e, onun akabinde şey baktığımız, ona şey baktığımızda da yani yetmiş birinci dakikadan sonra artık oyunun temposunu düşürdük. Maçı nasıl olsa beş sıfıra bağladık. Bu saatten sonra da hani ne çok aradık ne de hatalar yaptık. Oyunun kontrolünü doğru sağladık. Doğru hamleler yaptık. E, yerinde te- tempomuz çok yerindeydi, çok yüksekti. Bunlar tabii gelecek haftalar içerisinde içinde bizi umutlandı. Özellikle Ümraniye maçı öncesinde bu beş sıfırlık skor gerçekten moral ve motivasyon açısından bize artı artılar katacak. Yani çok artılar katacak.
çok önemli bir deplasmana gideceğiz, evet.
Çok önemli deplasmana gideceğiz. Ee, dört dört iki mi diyelim ya da dört iki üç bir mi diyelim. Yani bir değişik bir ikinci bölge ve üçüncü bölge yaşadık.
Hı hı.
E, bu ikinci, üçüncü bölgede özellikle ofansif gücünün çok yüksek olması, e, her dört oyuncunun ofansif, ofansif gücünün çok yüksek olması bize aslında bu skoru getirdi.
Evet.
Ki şöyle bir dipnot vermek isterim. E, Fofana gerçekten bir futbol resitali sunuyor insana. İzlerken keyif veriyor.
Çok ayrı bir oyuncu, evet.
Yani o topu ayağına aldığında o çizgiye inmesi, ara pasları, koşuları, yani her anlamda insanı mutlu ediyor. Her anlamda insana futbolu izlettirmek istiyor. E, gerçekten e, bugün sabahki toplantıda da konuşuldu. Fofana'yı Süper Lig'e çıkalım veya çıkmayalım, mutlaka bir dahaki sezon içinde elinde, elimizde bulundurmamız gerekiyor. Yani Fofana gibi değerli oyuncuları kaçırmamamız gerekiyor.
Evet.
Çok güzel ritim tutturdu. Çok güzel top oynuyor. Arkadaşlarıyla uyumu da çok iyi. Takım içerisinde e, takı, arkadaşlarını ateşleyebilip arkadaşlarına o e, motivasyonu verebilecek de bir kalitede oyuncu. İşte şapkadan tavşan çıkartmak var mı? Var. Atmak var mı? Var. Arka direğe koşular, yana koşular, oraya koşular, buraya koşular, arkadaşlarına koşular, Yasin'i koşması, Tomane'yi koşturması. Bunlar bir futbolcu, futbolcu aran, aranan özellikler. Şu anda Fofana'da var. Dediğim gibi e, çok güzel, çok e, muhteşem e, bir galibiyet oldu.
Dolu dolu bir maç oldu.
Dolu dolu bir galibiyet oldu.
Yani ilk dakikadan başladı futbol resitali son bölüme kadar.
Şöyle söyleyebilirim. Mesela sen de biliyorsun biz her maç yazısını genelde iki üç spotla bitirdik. Ben altı spot haber yazdım. Yani o kadar dolu dolu haber yazmak zorunda kaldım. Yani yazılar, çünkü karşılaşmanın her dakikası çok güzeldi.
Evet.
Her dakikasında bir hikaye vardı. Her dakikasında bir senaryo vardı. Fuat Hoca'nın dokunuşları, futbolcunun saha içerisindeki performansı her anlamda iyiydi. Taraftarla barış sağlandı. Son özellikle on beş dakikada gerek Başkan Yüksel Yıldırım olmak üzere futbolculara, teknik ekibe sevgi gösterilerinde bulundu.
Evet.
Bunu Bursa maçında e, Fuat Hoca'nın bir serzenişi vardı. Bunu bugün e, yok etmiş olduk. Bölge bir barış sağlanmış oldu. Bu çok önemliydi. Ümraniye maçı öncesinde ben çok önemli bir galibiyet olarak görüyorum.
Ciddi bir moral oldu.
Çok.
Evet. E, şu notları da verelim. Tabii Tallo ikinci yarı oyundan alındı. Acaba sakatlandı mı gibi düşünceler olabilir. Kesinlikle böyle bir şey yok. Hoca basın toplantısında da açıkladı. E, Tallo'nun uzun süredir maç oynamadığı için onu dinlendirmek amaçlı ikinci yarı e, oyundan aldığını söyledi. Kadroda olmayan Savicevic'in e, dün e, kasık bölgesinde kaburgalarında bir ağrı e, oluşmuş. Ondan dolayı kadroda yok.
Nefes almakta zorlanıyor.
Aynen öyle. Nefes almakta zorlanıyormuş. Ensar için biz hocanın e, kararı dedik e, yayın öncesi gelen sıcak bilgiyle ama Ensar da maalesef pozitifmiş. E, testi pozitif çıkmış. Ondan dolayı yine e, kadroda yoktu. Bu e, dipnotları, dip bilgileri de vermek lazım. E, net rakama ulaştım. üç bin yedi yüz elli biletli taraftar vardı. Ben aslında biraz da bu konuya değinmek istiyorum. Şimdi öncelikle gelenin e, ayağına sağlık. E, doksan dakika hiç susmadan takımı destekleyenlerin de nefesine sağlık, yüreğine sağlık diyelim. Ama pazar günü şu güzel havayı görüyorsunuz. Yani şu anda telefondan bakıyorum ben de on yedi on sekiz derecelik bir sıcaklık var. E, hava çok güzel. E, takım e, ikinci yarı beş maç dokuz puan. Tamam, belki e, hedefin biraz uzağında kalmış ama e, desteğe ihtiyacı var. Yani bugün maça gelinmeyecek de ne zaman maça gelinecek? İnanın bunu düşünmüyor değilim. Artık taraftarımıza da şu çağrıyı yapmış olalım. E, artık maçlara gelelim. Ümraniye maçı var. Ümraniye maçını e, kayıpsız geçtiğimiz zaman inanılmaz bir hava ve inanılmaz bir ivme yakalarız. Bu ivmeyi de taraftarın desteğiyle taçlandırmış oluruz. Bunun için taraftara e, takımın ihtiyacı var. Buradan da e, işte Futbol elli beş ekibi olarak bizlerin de e, Samsunspor taraftarına çağrımız olsun. Lütfen takımımızı e, destekleyelim. Bugün üç bin yedi yüz elli taraftar vardı. Yani bunu yine çift haneli rakamlara ulaştırdığımızda, yani on binleri gördüğümüz zaman statta, işte o zaman e, buradan hiç kimse çıkamayacak. Nasıl biz hiç içeride kaybetmedik ama işte maalesef altı tane de beraberliğimiz var. Belki o taraftarın coşkulu desteği olsa o altı beraberlikten üçünü kendi lehimize çevirsek şu anda bir açında bir açında puan durumuna bakın yani neler olurdu diye düşünüyorum ben.
Şimdi e, sonuna kadar hak veriyorum. Şundan dolayı da bir ekleme yapmak istiyorum. Şimdi e, Cuma maçı oynadık Bursa'yla. E, altı bin kişi, yani beş bin altı bin kişi, beş binlik ve bugün pazar günü hava güzel.
beş bin, dört bin, ya beş bin diyelim. beş bin, dört bin
Bugün gelselerdi beş tane gol izleyeceklerdi.
ne güzel. Gelmeyen çok şey kaçırdı.
Barış sağlanmış olacaktı.
Evet.
Güzel atmosfer olmuş olacaktı o tribün. Şimdi e, dolayısıyla da şu ortaya çıkıyor. Yani biz de sürekli söylüyoruz. Taraftarda bir kırgınlık var. Evet. Taraftar koronayı bahane edebiliyor. Evet. Bunun gibi binlerce, onlarca sebepler.
Aşı karşıtı olanlar var. Onlar gelemiyorlar.
Bunun, bunun gibi bin, onlarca sebepler var ama şimdi bugün şunu göster Samsunspor.
E, biz bu işi yapabileceğiz. Biz bu işi götüreceğiz.
Evet. Şimdi bir izleyicimiz de şey yazmış, İrem Nur Yılmaz.
Burada bizi
Biz maça geldik ama demiş futbolcular maç sonu taraftara gelmedi demiş.
evet döndüler, geri döndüler.
Bil-, bilmiyorum. Evet, direkt şeye gittiler.
Direkt gittiler. Biz sanırsam e, has bir forma verdi, bir şeyler.
Hasan gitti, forma verdi. Bir herhalde Sheldon gitti, bir e, forma verdi ama e, böyle bir şey olmadı bu sefer.
<coughs>
Her klasik burada sevinç gösterimiz vardır ya, öyle bir şey yaşanmadı.
Evet. Ya şu şun, şuna bakmak lazım.
Nedeni de bilmiyorum yani.
Hani o kadar da takılmamak lazım.
Evet.
Ee, tamam takım beş sıfır galip geldi. Ee, bugün olması gereken şey şuydu. Taraftarın burada daha fazla olması gerekirdi. Ee, yani e, eşini, dostunu, çoluğunu, çocuğunu. Çocuklar gerçi giremiyor da bel on iki yaş üstündekiler girebiliyor. Çoluğunu çocuğunu alan keşke bugün bu tribünleri dolduruyor olsaydı. Takım şu anda önemli bir galibiyet aldı. Bugünden sonra ne yapılabilir? Bugünden sonra Passoligler yenilenip aşısını aşı olan veya işte koronayı bahane etmeyecek bir şekilde artık buraya gelme zamanı.
Evet.
Bu tribünleri doldurma zamanı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yok işte hoca, evet.
Bursa maçını beş bin kişi oynayıp da bu maçı üç bin beş yüz kişi oynasan burada bir sıkıntı var demektir.
Evet, doğru, doğru diyorsun.
Pazar günü gündüz bir buçukta.
Doğru diyorsun. Ya şunu artık bırakmamız la- lazım.
Bunu kulüp de, kulüp de buna bir an önce çözüm bulması lazım.
Evet.
Taraftarın da artık ya bıraksınlar kırgınlıklarını, başka kırgınlıklarını, takımlarını gelsinler, desteklesinler.
Evet. Şunu şunu söyleyeyim. Kulüp açık net bir şekilde söylüyorum. Gerekeni yapıyor. Yani şimdi Sevgililer Günü oldu. Çift biletinin ikincisi bedava oldu.
Evet.
Başka zamanlar işte Öğretmenler Günü oluyor, ona indirim oluyor. Ya kulüp bu anlamda bir duyarlılık içerisinde. Öyle seziyorum ben.
Var, evet.
Bunu görüyorum ama bizim artık şunu bırakmamız lazım. Yok hocaydı, yok şu oyuncuyu sevmiyorum, yok işte başkan şöyleydi, şu bu, bu bunları artık hep beraber bir kenara bırakmamız lazım ki e, hedefe kilitlenelim. Burada takımımızı coşkuyla e, destekleyelim.
Kesinlikle.
Tamam, eksik var, sıkıntı var. Bunlar ayrı şeyler ama şu anda da önümüzde on iki haftamız, on iki maçımız kaldı. E, Samsunspor'un belki de önümüzdeki yıllardaki geleceğini şekillendirecek hafta bu on iki hafta, bu on iki maç. Bunun için artık yeniden stat'taki yerimizi alma vakti diyorum. Şunu da ekleyeyim. Tomane ile ilgili de bir şey var, algı var Ümraniye Spor maçında cezalı duruma düştü diye. Cezalı değil Tomane, bugün gördüğü kart üçüncü kartı. Menemen maçında iki sarı görüp kırmızı görmüştü.
Ben gördüm.
O oradaki ilk sarı düşüyor haliyle. Herhalde ondan dolayı bir kafa karışıklığı olmuş. E, Bunu da ifade etmek lazım. Tomane cezalı değil Ümraniye maçı öncesi. Tabii çok fazla yorum var. Herkese de teşekkür edelim. E, Yayınımızı beğenen, paylaşan, bizleri takip eden, kanallarımıza abone olan herkese teşekkür edelim. Biraz da yarına bırakalım. Yarın Futbol elli beşin asıl günü, e, pazartesi günü biliyorsunuz e, programımızın asıl günü. Detayları, istatistikleri, e, maç sonrası yansıyan bütün her şeyi konuşalım. Şunu da söyleyelim, beş sıfırlık galibiyet ama Hüseyin Göçek'in de adını anmadan bırakamayacağız. İki tane çok net penaltı. Yani kırk ikide e, Fofana'nın düşürülmesi, ikinci yarı Yasin'in düşürülmesi, çok net iki penaltı.
Yani şöyle bir atmosferde, farkın açıldığı bir atmosferde bile hakemler gözünün önündekini çalamıyorsa bu hakemlerin vah haline şöyle bir baskı altında olunca kim bilir ne saçma sapan şeyler çalacaklar ki Hüseyin Göçek'in önceden Samsunspor'a neler çaldığını gördük. Yani onları da artık biraz daha e, dikkate davet edelim. E, var mı Alper ekleyeceğim bir şey?
Yok, teşekkür ediyorum. E, güzel bir galibiyet oldu bugün.
Herkese armağan olsun. Bütün camiye armağan olsun. Maçın detaylarını da yarın hem Halk Gazetesi'nde hem de e, şey, saatler ilerledikçe Halk Gazetesi'nin internet sitesinde bulabilirsiniz. Köşe yazılarımız, onun dışında maçın ayrıntıları da yine Halk Gazetesi'nin internet sitesinde olacak. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Artık yarın akşam saatleriniz yirmi biri gösterdiğinde Futbol elli beş programında görüşmek dileğiyle. Herkese mutlu dolu günler.